Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Yeni aldığım oyuncağı açıyoruz. Başlayalım mı arkadaşlar?
İstersen şöyle koy. İlk önce çıkar. Öyle değil. Şuradan açabilirsin Keremciğim.
Ha, açtım. Açtım. Hmm. Arkadaşlar bakın. Evet arkadaşlar. İlk önce çatıları mı alalım ha? Arkadaşlar ben inşaatçı oldum o zaman. Bu videoda ım, yorum bu videoyu izleyenlere e, sonra da yorumlara inşaatçı Kerem yazarsa çok sevinirim ben. Yani arkadaşlar. Evimiz var arkadaşlar. Böyle mi koyacağım ben?
Onlara bakarız. Bir çıkar istersen Keremciğim.
Hepsini.
Gerçekten
Oralardan hepsini yazdım.
tamamen bir maket bunlar.
Arkadaşlar çok güzel ya. Bakın.
Wow. Tam bir inşaat alanı oluyor.
Arkadaşlar bu kutuyu kaldırayım ben.
Tamam, kutuyu kaldır istersen.
Şuraya koydum.
Yani bu oyuncağın ismi neymiş?
Aa.
Mini Kent.
Mini kent. Arkadaşlar İngilizce'de e, C, C kent diyor oku. K harfiyle
Wow, bunlar da çıkıyor.
çıkıyor, evet.
Yani sen burada bak yedek çatı koymuşlar. Bunları çıkartıp bunu da takabilirsin.
Evet.
Bunu yanına koyabilirsin ek bina gibi. Ya bu tamamen sana kalmış. Hadi hemen e, arkadaşlara şey yap bakalım. Mini bir site gibi bir şey yap. Site nasıl olabilir?
Site. Site nasıl olur? Arkadaşlar durun bir dakika. Çatıyı takamadım. Takamadım, yardım istiyorum.
Abimden yardım istersen sen.
Taktım. Taktım gibi.
Aferin sana.
Arkadaşlar ben takamadım bunu.
Tamam, o da takılır.
Takamadım anne, ta yardım etsene.
Tamam. Şöyle taktık. Nasıl? Tam oturmadı galiba. Şöyle yapalım.
Oy. Arkadaş.
Tamam, yani mantıken bir tane şöyle koy. Bir tane şöyle koyarım ben olsam. Sonra şurası güvenlik olabilir Kerem, değil mi? Şurası bir apartman olur.
Hmm, bunlar da çok güzelmiş. Bir şeye takılıp kalma Keremciğim istersen. Başka şeyler türetebilirsin. Bak mesela bunu böyle koyabilirsin. Bunu böyle yaparsın. Bu ne olur mesela?
Mantıklı.
Kedi evi olabilir, değil mi?
Ee,
Site yapıyorsun.
kulübe.
Evet. Buraya koyabilirsin onu da. Bence gayet güzel bir oyuncak.
Bence de. Evet ama arkadaşlar çatıları biraz zor takılıyor da bakın.
Onun bir sistemi vardır. Takarız. Onu da mesela şöyle koyabilirsin. Şöyle burada dursun.
Aa şöyle yapabilir miyiz anne?
Öyle de yapabilirsin. Yani bunları bu şekilde deneyebilirsin. Sen şimdi arkadaşlarına ne anlatıyordun?
İnşaat.
Hmm, anladım.
Arkadaşlar.
Tamam, istersen sen keşfet biraz daha. En azından oyuncağımızı açtık ama hep ben konuşuyorum.
Evet. Biraz öyle oldu. Arkadaşlar şunu taktım. Bir tane burayı takayım. Ne diyor? Bir tane burayı takayım. Yok takılmaz buraya. Şöyle olabilir mi? Arkadaşlar.
İki elini kullanabilirsin. İki tane ellerin var. Sağ ve sol eller.
Evet. İşte oldu.
O zaman Kerem sen oyuncağınla devam et oynamaya.
Tamam. Dans ediyorum arkadaşlar.
Ne diyorduk?
Gö- Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.